Eğer varlıklarınızı tahsis edeceksiniz, yani bu kovalara yatırımlarınızı dolduracaksanız kendinize soracağınız yegane soru şu. Çünkü yaş arttıkça risk seviyelerinin azalması gerekir. Çünkü bileşik etkinin gücü azalır. Her zaman şunu söylüyorum. Hayatımın bu aşamasında ne kadar risk alabilirim? Ne kadarını güvende tutmalıyım? Ne kadarından feragat edebilirim? Ne kadar başarılı olursa bunun büyümesi beni yeterince tatmin eder. Size her zaman bunu söylerler. Eğer yüksek getiri istiyorsanız mutlaka yüksek riske girmelisiniz. Sistem böyle yürümez arkadaşlar. Eğer ben düşük riske giriyorsam orta seviyede getiri beklerim. Eğer yüksek getiri bekliyorsam da mutlaka orta seviyeli riske girmem gerekir. Eğer ben yüksek seviyeli bir riske giriyorsam bundan normalden çok çok daha fazla yüksek getiri için giriyorumdur. Ve bunu da portföyümün maksimum %5'iyle yaparım ve bu parayı tamamen kaybedersem umurumda olmaz. Ama kazanırsam da aynı anda 3 kat 5 kat para kazanırım.